Koş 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 koş.
Samsun'un Vezirköprü ilçesinde bulunan Alancık Mahallesi'nde yaşayan Kurnaz ailesi 1,5 yaşındaki kızları Ecrin'in 7 Mayıs tarihinde kaybolduğuna dair ihbarda bulunmuştu. Küçük kız o tarihten itibaren her yerde aranmıştı. Arama çalışmalarının 22. gününde orman muhafaza memurları evin yakınındaki ormanlık arazideki dere kenarında küçük çocuğa ait olduğu düşünülen ayakkabıyla ceset parçaları buldu. Orman muhafaza memurlarının ihbarıyla dere yatağına jandarma ekipleri sevk edildi. Bulunan ayakkabıların Ecrin'e ait olduğu ortaya çıktı. Ceset parçalarının bulunduğu dere yatağıyla Ecrin'in kaybolduğu evin arasında 1 kilometre mesafe olduğu belirlendi.
Buradan yani araba inerse ben şeyi bile indirmiyorum.
Televizyon programına kızlarının aranması için başvuran Kurnaz ailesinin de aile ilişkileri korkunç olayla su yüzüne çıktı. Anne Sevcan Kurnaz'ın eşinin yeğeni Deniz Kurnaz'la yasak aşk yaşadığı, eşi öldükten sonra Deniz Kurnaz'la evlendiği ortaya çıktı. Evliliğe karşı olan Ecrin'in üvey amcası Özkan Kurnaz'ın küçük çocuğu öldürmüş olabileceği üzerine düşünülüyor. Öte yandan Ecrin'le ilgili diğer ceset parçaları da hala aranıyor.